Gerçek bu.
180.
Bak şu an zaten belli, bu adam bir agresif sürüyor. Bak izle izle. Neredeydi ya?
Hier linksop.
Ah bura herhalde. Şimdi ara sokağa girecek. Bak bak izle.
Dio cane, t'ho detto, oh, figa, oh, porco Dio, t'ho detto, oh, Dio cane che crapa, porco puttana.
Yüzündeki yıkıklığı görüyor musun? <laughs> Ulan orada bak o yıkılıyor adam bak. O bakışlara iyi bakın. Aman abim yarrağı yedik. Dayı yani bu arabayla böyle dönülür mü ya?
Dio cane, t'ho detto, oh, figa, oh, porco
Ağlayacak oğlum adam.
Dio, t'ho detto, oh, Dio cane che crapa, porco puttana, t'ho detto piano, figa. Dio porco, piano, figa. T'ho detto piano, figa. Dio porco, piano, t'ho detto io, no. Piano lì, no, qua.
Gözlüğü de alıyor amınım, gözlüğü de alıyor. <laughs> Ne? Hayır! Çakala bak la, durmadı bile lan. Durmadan gidiyor lan.
Dopo te con me.
Bak bu da Ferrari ha.
Eccola.
Vai.
Oh, madò! Cazzo!
Mamma mia!
Madonna! Oddio, mamma, fermati!
Mamma mia, mamma mia. Yapma, hayır. Ne yaptın? Kör müsün lan?
Dio, mamma, fermati!
Allah belanı vermesin. Ne yapıyorsun sen?
Regenerum do rzęs? Tak, to nowość z apteki. Regenerum, regeneracyjne serum do rzęs o podwójnym działaniu. Dzięki serum z rzęsy rosną gęstsze i grubsze. Serum ze szczoteczką sprawia, że stają się mocniejsze i zdecydowanie dłuższe.
Yazık lan. Adam bayıldı mı, ne oldu? Adam niye dönmedi lan?
Stają się mocniejsze i zdecydowanie dłuższe.
Ne oldu acaba la? Çok merak ettim. Direksiyonu mu kilitlendi ha? Olabilir. Ya bir şey var çünkü adam döner yoksa. He, virajı almayı unutmamıştır oğlum. Bir şey vardır orada. Aa bak hiç döndüremiyor direksiyonu ha. İyi, en azından suya düşmüş. Sıkıntı yok. Vice City'de ben amına koyayım. Biz Vice City'de aynı kazayı yaptık. Ben de Martı'dan düştüm geçen diyor. <laughs> Ano yanıyor la, üfleyin la. Lan üflesenize. Bak yemin ediyorum Türkiye'de olsa üflerlerdi. Bak harbiden üflerlerdi. Hüf hüf yapa onu net söndürürlerdi ya. Ha bak. La bir 5 kişi üfleyin la.
No przecież.
Abi kapı. Abi kapı.
Z korzeniami. Och kurna, pierdzielony.
Ezel Bayraktar. <laughs> Ha gitti. O yarışta. Yani kardeş sen onun oraya denemesi yanlıştı. Makas denemek istedi, o korktu herhalde bak. Evet, çarpışıyorlardı. Bu Lambo değil mi? Huracan mı Gallardo mu? Lan bununla bir şey olmaz. Süperkar değil bu. Nasıl çekiyorlar oğlum bebeleri, görüyor musun? <laughs> Oğlum C63 süperkar değil ki ya. Süperkar olarak geçiyor mu onlar? Benim bildiğim C63'ler falan süperkar olarak geçmiyor. Onlar farklı bir şey. Ne oldu lan? Amına koyayım, korktum lan. Ya gerizekalı orospu çocuk, arabaları neler yaptın?
Almost hit me, I swear to God. Oh my God.
Die vrouw haar kop.
Ik had dat zien gebeuren, maar...
O Rolls Royce değil miydi la? Bentley de olabilir. Adam yazık. Adamın hayatı karardı şu an. Anahtarı bırak kaç. Ver anahtarı. Görüşürüz abi de yani. Çok harbi yazık adama. Bonus round ne la? GTR diyor. Yarış mı?
Ana mala bak lan. Adam <laughs> kopmuş, aks max kalmamış. Salak. İdiot. İdiot. Ananı avradını geldi geldi geldi. Ne çarptı? Ana GTR çarptı yine. Full GTR kazaları bu. Aleykümselam. Bak o yol. Doğan Kabak'ın yolu bak dediğim yol. Riskli yol. Şuradan Şahin bir çıkar.
Stupid fucking retard, man. Halfway around the turn.
O bir tane vardı ya şuradan uçuyor. Onun gibi olacaktı.
Holy shit.
Ama iyi uçtu araba. Aa, araba güzel uçtu. Tam çekimlik değil mi? Yakup Alper hoş geldin.
Stupid fucking retard, man.
En azından iyi toparladı harbiden hani. Şuradan gitti. Şuraya düz de girebilir yani.
Halfway around the turn. Holy shit.
Idiot. Motherfucker. Fuck you.
Only about 11,000 of us left.
Biraz saçma olmuş Johnny. Biz buradan devam abi demiş bir arkadaş. Adam kendinden geçiyor amına koyayım. <laughs> Aa, size birazdan bir video açacağım. Şahin denilince hep açtığım bir video vardır. Onu herkes bilmez.
Sevme, sen de benim gibi sevme, sevme. Sen gideli her şey renginden oldu.
Ananı avradını. <laughs>
Gönlümün gülleri sarardı.